Bizim de en başta kendimizin hem öğretmen olmamız hem de öğrenmeye ihtiyacımızın olduğunu düşünerek öğretmenlerimin kişisel gelişimini ve mesleki gelişimlerine katkı sunmayı amaçladık. Dolayısıyla öğretmenlik mesleği sadece üniversitede aldığımız bilgilerin öğrencilere aktarıldığı şekliyle kalmıyor. Zaman ilerliyor, inovasyon gelişiyor, zamana ayak uydurmamız gerekiyor. Bizim de kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünerek bu akademilerimizi kurduk.
Bugün burada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Öğrenen, Öğreten, Öğretmen Akademilerinin açılışında sizlerle birlikteyiz. 2018 yılında başlayan bu sürecin devam etmesi bizleri çok mutlu ediyor. Müdürüm konuşurken ben özellikle bu projeyi inceledim. Gerçekten titizlikle hazırlanmış çok kıymetli bir proje olduğunu düşünüyorum. O vesileyle başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere emeği geçen şube müdürümüzü, özel eğitim büro ekibini ve katkı sunan bütün öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Gerçekten yapılan çalışmaların sürdürülebilir olmasını her alanda çok önemsiyoruz. O nedenle hayat çok hızlı akıyor. Dünyada çok önemli gelişmeler oluyor. Dolayısıyla efendim ben bütün eğitimimi tamamladım, artık bundan sonra hep eğitim vereceğim anlayışında kimse olamıyor. Olmamalı da. O nedenle bu akademinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ve bütün öğretmenlerimizin de bu akademiye katılmalarını önemsiyoruz. Ve ardından Diriliş Nesli okumaları var. 8. yılına girdi. Sultanbeyli Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak gerçekleştirdiğimiz bu proje de çok kıymetli. Yıllarca devam etmeli. Oraya katılan kardeşlerimizin yapmış olduğu çalışmalar değerli. Ve bunlarla birlikte özellikle son dönemde İnsan ve Şehir Akademisi olarak başlattığımız çalışmalarda, orada da rakam aynı, hemen hemen 500 küsür katılımcı var. İnşa okumalarına, Medya Akademisi'nden efendim sinema akademisine, dergicilik atölyesinden şiir atölyesine varana kadar, fotoğrafçılık atölyesine varana kadar katılan aramızda kıymetli hocalarımız da var. İnşa okumalarına devamlı katılan müdürlerimiz ve hocalarımız da var. Bizler de fırsat buldukça mutlaka katılıyoruz. Çünkü her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Sultanbeyli'mizin gelişiminde çok büyük rolünüz var. Kaymakamımızın öncülüğünde Milli Eğitim Müdürlüğümüz, müftülüğümüz, efendim kurumlarımızın kıymetli yöneticileri hep birlikte el ele vererek Sultanbeyli'yi geliştirmeye ve dönüştürmeye çalışıyoruz. Tabii yapacak işimiz çok. Müdür Bey de söyledi. Gayretimizi, tempomuzu artırırsak Sultanbeyli'mize katkımızın da daha çok olacağına inanıyoruz. Bu duygularla birlikte konuşmamın sonunda Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan kardeşlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ve Türkiye'de yaşadığımız bu coğrafyada ülkemize pusu kuran, milletimize pusu kuran, evlatlarımızı katleden, bize göre şehit olan bu kardeşlerimizin de mutlaka intikamlarını da almak zorundayız. Biz devlet olarak, millet olarak var gücümüzle bütün terör örgütlerine karşı mücadelemizi sürdürüyoruz. Tabii ki yaşadığımız coğrafyanın kolay olmadığını biliyoruz. Ve bu coğrafyada farklı düşünceler, farklı fikirler olabilir. Hiç itirazım yok ama devletimizin geleceği, milletimizin birliği ve beraberliği her şeyin üzerindedir. O nedenle var gücümüzle bütün terör örgütlerinin yanında, efendim kınarken PKK'nın dahi adını anmadan kınmak, ortaya karışık bir cümle kurmak, bunun hiçbir anlamı yok. PKK, DHKPC, DAEŞ ve benzeri adı ne olursa olsun alfabede şey bırakmadılar, rakam bırakmadılar, PYD vesaire vesaire. Hangi terör örgütü olursa olsun, FETÖ de dahil olmak üzere bütün terör örgütlerine karşı devletimiz tüm gücüyle birlikte mücadelesini geçmişte sürdürdüğü gibi bundan sonra da sürdürmeye devam edecek. Rabbim evlatlarımızın, devletimizin yardımcısı olsun diye dua edelim. Ve bir cümle de 2 aydır tüm dünyanın gözü önünde 20 bin kardeşimizi katleden ve bu 20 bin katliamın içerisinde neredeyse %80'e yakınının çocuk ve kadın olduğunu da düşünürsek, böyle bir alçaklığı dünya görmedi. Savaşların da bir hukuku vardır. Siz çocukları, kadınları, sivilleri hiçbir yerde katledemezsiniz.
Bu anlamda terör devleti İsrail'i de ve bu terör devleti İsrail'in bu şımarıklığını, bu alçaklığını seyreden bütün ülkeleri de vicdanlarınıza havale ediyorum. Hiç kimse artık, hepimiz izimleri okuyoruz değil mi? İşte izimler efendim, sosyalizm, kapitalizm vesaire vesaire. İşte Avrupa medeniyetini konuşuyoruz, tartışıyoruz. Yıllarca bize medeniyetin üstünlüğünü anlatarak zihinlerimizi ifade etmeye çalışanları göz önünde bulundurulduğunda, şimdi tablo ne çıktı karşımıza? Birleşmiş Milletler, bütün dünya bir ülkeyi ikna edemiyorlar. Müzakere dahi yapabilecek konuma getiremiyorlar, karar alamıyorlar. Amerika'yı ikna edemiyor Birleşmiş Milletleri. Dünyada kaç tane ülke var? Kabul etmiyor. Böyle bir rezalet olabilir mi? Böyle bir adaletsizlik olabilir mi? Ama maalesef var. O yüzden hiç kimse efendim Batı'nın özgürlüğünden vesairesinden falan filan bahsetmesin. İspanya ve birkaç ülkede çıkan sesler dışında hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Yani insan katlediliyor, insan. Ve bu insanın dini de, ırkı da hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Vicdan sahibi olan bir insan katledilen birinin dinine bakar mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Irkına, milletine bakar mı? Evet, tekraren ben kıymetli müdürümüze ve ekibine böyle bir programı düzenlediği için teşekkür ediyorum. Ve hakikaten bu programları kaymakamlığımız olsun, belediyemiz olsun ve Milli Eğitim zaten ana konusu çok önemsiyoruz. Biz de belediye olarak üzerimize düşen ne varsa daha fazlasını yapmaya da hazırız. Bu duygularla her birinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben öncelikle bu eğitimi verecek öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Katılanlara tekrar tebrik ediyorum. İnşallah bu güzel çalışmalar daha da genişleyecek, artacağını diye düşünüyorum. Hizmet içi eğitimde zaman önemli, mekan önemli ve kaynak önemli. Bu hepsi birbiri içerisinde. Yani Sultanbeyli'de güzel bir organize ile başarılmış olacaktır. Sözlerimin sonunda ben de tüm şehitlerimize, en son biliyorsunuz 12 şehidimiz var Kuzey Irak'ta. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yine Gazze'de hepimizin bildiği gibi orada çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere artık on binlerce kişi katlediliyor. Burada da buradakilere de Allah'tan rahmet diliyorum, sabırlar diliyorum. Bir an önce bu katliamın, bu terörün de durması için inşallah sona erer diye ümit ediyoruz, dua ediyoruz. Tekrar programı hazırlayan, katkı sunan başta Milli Eğitim Müdürümüz ve ekibi olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle de katkı verecek öğretmenlerime bir kere daha teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum, başarılar diliyorum.